Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, yeni bir bir soru bir cevap videosunda karşınızdayım. Yine sık sorulan sorulardan biri bilişim sektöründe, özellikle siber güvenlik sektöründe kariyer için üniversite mezunu olmamız şart mı ya da bir diploma sahibi olmamız şart mı? Bu sorunun cevabı kısaca evet arkadaşlar. Birkaç cümle açıklamış olayım. Şimdi istisnalar vardır. Yani üniversite mezunu olmadan ya da bilişimle ilgili bir alandan mezun olmadan bu alanda kariyer yapan ve çok başarılı olan insanlar tanıdım. Ama bunlar istisnadır arkadaşlar. Tabii ki siz de başarabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu istisnalar arasına girebilirsiniz. O başka. Ama baktığınız zaman hani işte Cisco'nun bazı sertifikalarını alıp yani böyle e, ne diyelim işi sertifika tarafında tamamlayıp hani o alandan mezun değildir ya da ne bileyim işte az önce söylediğim gibi bir diploması yoktur ama sertifikası vardır. O eksi o şekilde tamamlamıştır. Diploması olmayan, sertifikası olmayan yine çok başarılı insanlar var. Ama diyorum ki bunlar istisna. Ha sizler de onlar kadar çalışıp başarılı olursunuz, o başka. Bunun dışında benim her zaman tavsiye ettiğim şey şu arkadaşlar. En azından meslek yüksek okulu yani iki yıllık seviyesinde bilişimle ilgili bir alandan mezun olun. Tabii bilişimle ilgili bir alandan dört yıllık mezun olmak daha iyi ama iki yıllık mezun olup da yine çok başarılı insanlar gördüm. Yani işte Cisco'nun dediğim gibi işte en üst seviye sertifikalarını almış ve altında işte mühendisler çalışıyor. Böyle arkadaşlarınızı yine tanıyorum. Bunun dışında şeyi çok tavsiye ediyorum. Yani bilgisayar mühendisi olmak her zaman kıymetlidir. Neden? Çünkü bazen gidersiniz bir işe başvurursunuz. Orada farklı alanlardan yani işte elektronik haberleşme mühendisliği de olabilir, elektrik elektronik mühendisliği de olabilir. Buna rağmen sadece bilgisayar mühendislerini o ilana başvuranları öncelikle tercih ederler. Yani baktığınız zaman bankalar mesela bilgisayar mühendisi mezun olmayanı o ilgili alanda kapıdan içeri sokmaz, mülakata bile çağırmaz. Yani işin bir de bu tarafı var. Ama az önce de söylediğim gibi istisnalar her zaman olabilir. Bu istisnalardan biri de siz olabilirsiniz. Ama bunun için çok çalışmak lazım. Hatta baktığınız zaman bugün sektörde gerçekten o istisnalardan olanlara on üç on dört yaşlarında bu işe başlamışlar. Hep örnek veriyorum yani burada ismini de söyleyeyim. Yani bugün Mehmet İnce bu sektörde kendini ispat etmiş bir abinizdir. Kim Mehmet İnce'ye diploma sorar, sertifika sorar yani. Her zaman diyorum bir Mehmet İnce olun, kimse size diploma da sormasın, sertifika sormasın. Başka bir videoda görüşmek üzere.